Fedakarlıklar Kraliçesi Camille hakkında bunları biliyor muydunuz? Hikaye ve aşk hayatına girmiyorum, zaten biliyorsunuz. yedi Aralık iki bin on altı tarihinde çıkmıştır. Çok yeteneklidir. Bağlı olduğu klan sayesinde ve ailesi sayesinde birkaç yabancı dil bilir. E, konser düzeyinde cello'na çalabilir. Aynı zamanda antik Shurima dilinde bilir. Kardan nefret eder, nezaketsizliği asla sevmez. Gözleriyle analiz yapabilir. Düşmanın saldırısını buna göre e, yeniden şekillendirip karşı saldırı oluşturabilir. İşini yapmaktan keyif alır. Jhin gibi mükemmelliyetçi bir şampiyondur. Caitlyn'in aramış olduğu C isimdeki kişi Camille'dir. Renata'nın ailesinin ölüm emrini Camille vermiştir. Hatta bu olayda Renata da kolunu kaybetmiştir. Jinx ve Vi kardeşlerin ailesinin katledilmesine Camille sebep olmuştur. Camille bu olaydan çok etkilenmiştir. Vi'ye empati yapmaya başlar ve hatta Vi'de kendini görür. Çünkü ikisi de çok fazla fedakarlık yapmıştır.